Zile Boldacı Köyü evliyaları. Zile Boldacı Köyü evliyaları. 7 tane burada yatırı var. Mübarekler. Ruhlarına birer Fatiha okudu. Sizler de okuyun inşallah. Boldacı Köyü evliyaları. Mübarekler. Şurada eski caminin tarihi kapının. Şurada Bekir Emmi, Tekkeli Bekir Emmi. Ziyarete geldik. Burası da bizim eski cami tarihi. Bu da caminin içindeki mübarek evliya. Şurada eski 7 tane evliyaya giden eski kapı. Burada böyle duruyor.
Şuraya gel, bu yana gel, bu yana. Şu pisliğe bağlı pisliğe. Şerefsizler hiç
Boldacı Köyü tarihi eski cami. Burası Boldacı Köyü, şurası yeni cami, şurada eski cami. Evliyaların gittiği yer.
Ha, oradan çıkılır emmi la.
Ha, orada olsa gerek lan.
Ee.
Şey
Onu bir hocaya getireceksin, hoca bilir ya. Nereden geliyorsun lan bisikletine? Kimin oğlusun la? Hangi Duran'ın la?
Bağla gaydiye takıldılar. Ulan bizim bunları bekçi ya. Ondan sonra.